Ne demiş Aşık Veysel? Ben demiş bu yolları gide gele göreceğim. Yok gibi bildiğim. Aşık Veysel'in de dediği gibi ben de bu yolları gide gele göreceğim. Yok gibi bildiğim kankiler.
La Yusuf. Ama mama mazar çok. Şey.
Çay yapayım abi. Aşık Veysel'in dediği gibi arkadaşlar. Ben de bu yolları gide gele göreceğim, yok gibi bildiğim. Sardaki acıları çekmek için yine bir zalimi seveceğim demiş Aşık Veysel. Evet arkadaşlar, yayında 13 kişiyiz, bir tane like'ımız var. Kimse bizi sevmiyor demek ki. Bugün de ne güzel vlog çekmek için dışarıya çıktım. Kaliteli videolar çekeceğim artık. Kalite bizim adımız, soyadımız marka. <laughs> Ay arkadaşlar. Şaka bir yana gerçekten de Şive kaymıyor arkadaşlar. Tiyatrocu olduğumuz için her türlü şive yapabiliyoruz. Anlatabiliyor muyum acaba? Anlatabiliyor muyum? Bence anlatabiliyorum. Saçlarına aklar düşmüş. Ah be, saçlarıma aklar düşmüş. Saçlarına aklar düşmüş. Ölme anne ağlama. Saçlarına aklar düşmüş. Ölme anne ağlama. Ah be. Şam dersi alaydım. Ama ses yok ki bende. Ses yok ki. Sesimiz kötü kötü kötü. Bunların adı Pınar. Kimse yazmıyor çete ya. Ben de gidiyorum, kapatıyorum. Bugün verimsiz bir yayın geçti. Çok üzücü bir yayın. Harbiden saçlarım bembeyaz olmuş ya. Yaşlanmışız. Bak genç yaşımızda yaşlanmışız. Bir üzülüyorum, bir üzülüyorum, anlatamam ya. Gerçekten yani. Sen ağlama gülüm benim, yaşanmışım bir ölürüm benim. Yaşanmışım genç yaşımda, sen üzülme gülüm benim.
Mabun يستحق.